Ağzınıza sağlık diyorum. E, hepiniz hoş geldiniz. E, bu e, proje hakkında isterseniz çok kısa bir bilgi vermek isterse veya bir şey söylemek isterse İl Tarım Müdürümüz söz alsın. Sonra e, yine proje koordinatörü Necat, Necat Bey söz alsın. Daha sonra bana soracağınız bir şey olursa ben e, cevaplamaya çalışırım. Tamam mı arkadaşlar? Valiliğimize ziyarete geldiniz. Ee, sizlerin var mı soracağı bir şey veya basın mensubu arkadaşların da e, kısaca soracağı bir şey varsa e, cevaplamaya çalışalım. Ya da görüş düşünce söylemek isteyen var mı?
Yok.
Yok. Bekliyorum. Aferin. Al bakalım hediye.
Düşeyim mi?
Buyurun.
Geber. Düşeyim mi? Gel. Ne? Tamam, bizi teşekkür et. Geçiyorsun, tamam mı? Nurcan'cığım geç.
Merhaba. Nasılsın? İyi misin?
İyi.